Oyunumuza daha önceki hazırlamış olduğumuz kesir kartlarından rastgele birini ortaya açarak başlıyoruz. Modellenmiş olarak dört bölü üç kesiri ortaya açılmış durumda. Şu anda öğrencilerden bu kesire denk bir kesir elde edip modellemesi bekleniyor. Yani denk kesir elde etmek için sadeleştirme veya genişletme işlemleri kullanılabilir. Modellemesini yaparken de uzunluk, alan, grafik gibi modelleme yöntemlerinden kullanabilirler. Aynı denk kesir elde eden öğrenciler beş puan, farklı bir denk kesir elde eden on puan ve modellemelerini yanlış yapan öğrenci ise sıfır puan alıyor. Oyunun sonucuna bakılacak olursa Ali Kaan üç bölü dört kesrinin yüzde yetmiş beşe eşit olduğunu grafik modeliyle göstererek on puan alıyor. Seda ve Erkan üç bölü dört kesrinin altı bölü sekize eşit olduğunu uzunluk modeliyle, yani sayı doğrusunda göstererek aynı işlemleri yaptıkları için beşer puan alıyor. Sefa ise yanlış modelleme yaparak sıfır puan